Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Sizlerle bugün birlikte video çekeceğiz ve iki bin yirmi üçün son videosu olacak. Ee, kuzenim Yiğit abim, Berk ve ben Oğuzhan, Oğuzhan ortaklaşa maç yapacağız arkadaşlar. Öyle. Yiğit abi bu arada İsa'yı alır mısın?
Aldım.
Ee, iki bin yirmi üçün artık son videosu. Sizlerden bol bol like ve beğeni atmanızı istiyorum inşallah.
Sesleri biraz sen kısa abi.
Sen de kız Berk.
Benim kısa.
Yani artık bizim de bir büyük kanal olmamız lazım. yirmi beş aboneyiz, iyi valla.
Evet. Yani otuz olacağız. Olacağız.
otuz, otuz aboneye özel bir video çekeriz belki tekrar.
Evet.
Yani.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Bu video bu, böyle videoların yorum yorumlara kısmına girin. Bizimle hakkı hakkımızı sorular sorun. Biz de ona özel sorularınızı cevaplayalım birlikte.
Bakalım kimler vermiş.
Tamam mı?
Ee, güzel.
Bak ne demek istersin?
Senden Bastoni drop.
Ne demek istersin? Ne demek istersin video hakkında?
Ha. Şey yani maç yapacağız. Ne diyeyim?
Bak ben bir şey diyeceğim. Eğer bizim eve gelseydiniz böyle e, böyle e, böyle çark çevirme oyununu yüklerdik. Onu böyle görevler koyardık. Ondan sonra futbol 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 görevleri. Ondan sonra da her yapamadığımız için bir ceza koy, yapardık. Öyle video bir çekerdik ama artık
Aynen.
rakip kiminmiş rakip takım?
Benim.
Benim benim.
Hmm.
Rakip benim arkadaşlar.
Ben bir kadro ayarlayayım, durdurayım. Ya da boş ver ya. İyi kadro. Bir göster.
Böyle değil mi kadro?
Evet.
Böyle kadromuz arkadaşlar. Yüzlük sol beki kim çıkarttı be?
Denge abi deng.
Kostakçura.
Bak kaleci hiç kartmadım. Aa. Dikkat, dikkat edin.
Sadece şu depar ve baskıya basın.
Ben de dikkat edeceğim.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz ve geçiyoruz artık.
Başka hiçbir şey yok. İnşallah. Geçtik.
İleride belki iki bin yirmi dördün sonuna kadar belki yüz elli aboneye ulaşırız belki. yüz aboneye ulaşırız. Yani iki bin, bu iki bin yirmi dördün yazına kadar belki yüz aboneye ulaşırız böyle her zaman.
Bu arada takımın ismi
Ne?
Diğer City F C.
Oo.
Arkadaşlar bizim köyümüz diğer arkadaşlar. Biz Burdur'dayız.
Aynen. Kaleci hiç çıkarmadım ya.
Aynen öyle.
Arkadaşlar karıştırmayın diye söylüyorum. Ee, Berk e, mavi, Yiğit abim sarı ve ben de kırmızıyım.
Mavi. Sarı. Adam dikin ya.
Kaleye hah Berk sendik.
Demek ki.
Bu kadar boş bırakırsanız adamlar pas atar.
Yenmemiz dileğiyle bu bala.
Hadi hadi.
Mbappe verdi.
Oo.
Obo.
Hadi ama.
İyi müdahale. Lan.
Ula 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 ula. Eyvah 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 eyvah. Arkadaşlar videonun daha dördüncü dakikasında nasıl bir şeyse bu artık. Hem maçın başında hemen gol yedik be.
Ben atacağım, sakin ol.
Eğer yenilirsek de canımız sağ olsun deyip like tuşuna abanın be beyler.
Yenilmeyeceğiz ama biz yeneceğiz. Ben gol atacağım.
Bu videoyu tam saat on ikide yükleyen birisi. Yenil.
Hadi. Offside olsun.
Hadi Yiğit abi hadi.
Keşke offside olmasa.
<laughs>
Ama yani offside de offside yani. Bitti.
Hayırdır lütfen.
Basın basın. Aa.
Biz de bu sene on iki yaşına gireceğiz evelallah.
Kim çıkarıyor ya?
Oğuzhan kaleciyi çıkarma la.
O ben mi çıkarıyorum?
Bir tek şeye bas diyor.
Sadece depar ve baskıya basıyor.
Evet. Sadece bak. E bas.
Hadi. La.
<clears throat> Kaçtım. Güzel.
Gördüm Drogba'yı. Ha.
Ula valla.
Kaydım.
Maç on dakika.
Oo, çok güzel kaydım.
Oo. Ama. Tamam güzel. Kaç şuraya.
Ula Bastoni'nin ne işi var orada?
Oyna içeri. Abi ya. Hı?
Aha vur.
Aa!
Çok geç bas.
Oğlum ben, ben böyle depar ve baskıya basarken benim oyuncular geç hareket ediyor biraz.
Hayır işte ona basmayacaksın. Yakından takip ede basıyorsun şu an.
Bak, sadece onun üstüne bas.
Depar ve baskıya basıyorum.
Basılı tut. Drogba'yla kaçtım. Güzel.
İçeriden gidiyorum. Oğuzhan gitti.
Ulan. Ama neyse.
La.
En azından kaybetmedim.
Ve la.
Tamam neyse sıkıntı değil ya.
Hadi.
Biz de bir gün büyük bir kanal oluruz inşallah.
Oyna. Abi ne yapıyorsun? Zaten gerideyim.
Tek maç yeter değil mi? Tek maç yapıp videoyu bitiririz herhalde.
Hı hı. Delight mi yarıyor ya? Stoper o adam.
Bizde. Değil ya.
Adam tutuyor.
Böyle eskiden eski kanalımda ne yapıyordum biliyor musun? Böyle on like gelse başka bir oyun oynayacağım diyordum.
Ne?
Böyle her zaman farklı şeyler yapıyordum yani.
İyi.
İyi.
Şimdi sırf e-futbol videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Aha.
Vur.
Ula!
Gol taktiği yaptım da olmadı ya.
Abi dudak çikolata atmayacağım işte oraya.
Ben öyle gol atıyorum ama her seferinde.
Ve
Ula vallahi yine iyisiniz la.
pas.
Artık yapabileceğimiz bir şey yok dermişim.
Allah Allah. Pas attım geçmedi.
Arkadaşlar yorumları yazın. Başka oyun önerir misiniz arkadaşlar? Eğer yani oyun önerirseniz sizlere başka o oyun önerirseniz o, o oyunları yükleyip size kanalımda video çekerim onunla ilgili. Başka yani istediğiniz videolar varsa, ne yapmamızı istediğim, istediğiniz videolar varsa onları bize söyleyin. Biz de yükleyelim,
Ya. Ya.
Allah.
yapalım biz de. Sürekli e-futbol videosu çekmek de artık biraz sıktı yani. Biraz farklı futbol dışında bir şeyler. N B A Life mesela.
Ben de yapayım.
Hmm.
Çok geç açılıyor bir de.
Böyle ortaklaşa oyun, Party Panic mesela. Ortaklaşa oynayabiliriz belki.
O.
Öyle.
O.
Öyle.
Hı.
Gol!
Hadi be.
İşte bu.
Berk çak bakayım la. İşte bu be. Attık golü be. Asist Berk'ten, gol benden herhalde.
İzleyelim diyecektim de.
Neyse bizim için vakit değerli, o yüzden izlemiyoruz.
Düeller pes etmez kardeşlerim, yeneceğiz.
Hadi ya. Hadi.
Oyna şuraya abi. Kaçıyorum. Çok güzel. Hadi. Koş Drogba. Oha! Altı. Abicim. Ne? Oh. <laughs> Kendi adamına kafa.
Oh my god, of.
Devam et arkadaşlar. Ne oldu abi?
Arkadaşlar kendi kalemize kafa gol atıyormuşuz. Kendi kalesine rövaşata atan oyuncular.
Hadi biraz
Bak bana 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 bana.
Bro.
oyna. İndir.
Gidelim.
Eyvah, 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 eyvah.
Drogba Drogba.
Çok güzel. Ya.
<laughs>
Ya <laughs> abi.
Oo. Hadi be abi.
Mesut gülüşü yapın bakayım.
Mesut nasıl gülüyor ya?
Arka sokaklardaki Mesut. <laughs> Recep İvedik gülüşü.
Bö. Bö.
Boy, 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 boy.
Bö. Bö. Bö.
Basın ya.
Sevdiğin kız başkasına varmış.
elli metre gol atacak.
Dayanabilirsen dayan Berk Cabbar.
La kimi çıkarıyor?
Ben değil.
Ben de değil valla.
Götümüzü yedik.
Of Allah iyi çıkarttı.
Çanakkale'yi savunur gibi defans yapıyorsunuz kardeşlerim.
İleri.
Çıkılır mı?
Drogba Drogba. Drogba Drogba.
Ya.
Ula. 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 Oo çok güzel. Hadi la Drogba. Ah Drogba. Neyse offside zaten.
Yılın son videosu olarak e, like tuşlarını yardırmanızı istiyorum. Hemen videoyu açtığınız anda o like'ı basacaksınız kardeşim, bu kadar basit.
Yani.
Yani.
Belki sen yakından takip edin basıyorsun. Ben depar ve baskıya basıyordum.
Hayır, yerleri farklı.
Hadi la.
Ya basın.
Biz gariban çocuklarıyız.
<laughs>
Dermişim. Ne alaka?
Hadi atacağım hocam. Boşuyor.
Yakın pas atın biraz.
Bu Ali Cabbar.
Ya.
La la la.
Kaç.
Pes etmek yok la, biz Türk çocuğuyuz la.
Ya. Allah'ım ya.
Düm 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 düm.
Aklıma girmiş yani.
Dum ç dum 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 dum. Vu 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 vurun.
La alın topu.
Ne? Maestro.
Basın. Ve ne?
<laughs>
İçeride kimse kalmadı. Ne yapıyorsunuz? İçerisi bomboş.
Belikol, Belikol, Eyli.
Ya Drogba. Kim çıkarıyor? Artık.
Ya Oğuzhan sen mi çıkarıyorsun ya?
<laughs>
Hadi.
Aha aha.
Bilmiyorum ki.
Benzema Benzema. Yok yok Benzema. Ya da Benzema pas at.
Gol.
Güzel.
Du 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 du. Tekrar yeter. <laughs>
İzleyin de.
Videoda o sırada.
Yes. Sonunda. Hadi. Çevirelim maçı. Uzatmalar da açık.
Atarız da gol belki.
Basın basın.
Bilmiyorum da. Yiyeceğiz.
Lan ne ettiniz ya?
Lan!
Yiyeceğiz.
Ya ne ettiniz orada?
Hay anasını avradını.
Kim attı o pası?
Ben pas atmadım.
Ben de pas atmadım aga.
Neyse biri attı.
Bana top gelmiyor ki zaten aga.
Oyna şuraya abi. Al, ver kaç. Hadi la. Oyna.
Bak. Görüş.
<laughs> Bayağı kötü.
O bana hiç pas gelmiyor ki zaten.
Doğru.
Boş alan yarattı.
Bas
Oha ya adam. Adam yürüyerek bizi geçiyor ya.
Hadi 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 bas bas bas.
Basmıyor ki hala takım.
Hmm, gol oldu sandım.
Neresinde?
Vallahi gol oldu sandım.
Neresinde uzak oraya. Orada yemek
O da zor. Çok zor.
Orta seviye yapsak belki yenerdik de galiba.
Yolda yemeyebiliriz.
Bu kez olmadı ya.
İndir gibi ya. Biraz zıplasa Benzema. Ya bomboş sağ, sağ, sağ bek.
Du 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 du. Na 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 din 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 din. Din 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 din. Din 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 din.
Ya yine artık ya ne faali.
Oha.
Oh!
Abi çekelim ya.
Oh.
Arkadaşlar yen, yeneceğiz inşallah.
Aha bırakın.
From the
Of Drogba of.
Drogba var ya batırdı takımı. Ya çok yapıyorum.
Neyse oğlum ya, yenilirsek yenilelim.
Öyle yen, ilk hedefimiz yenmek.
Tamam.
Yenilirsek yenilirim diye bir şey yok. Yeneceğiz.
Yani yenilirsek de bana kızmayın anlamında.
Yok sana niye kızalım? Kızmayız. Şimdi yemeyelim de.
Yersek basmıyor ki.
Hadi hadi ha hadi hadi.
Heh. Ne faali artık oha ya. Dakikada bir faul veriyor hakem. Ne anladım ben?
Oh, hadi hadi hadi.
Bu Galatasaray Fenerbahçe maçı gibi oldu.
Evet.
Böyle güreş maçı. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Güzel.
Güzel bir yakın yere olsa
Hadi ya. Hadi. Bizde, bizde mi?
bitecek maç. Evet hadi.
Hadi ya hadi inan biraz ya. Oğlum. Tabii çok da önemli değil de. O kadar da fırsat kaçırdık yani. Üzülürüm ben.
Yani beş dakika yalnız.
Aha altı beş hadi hadi.
Çok zor yalnız. Bir tane daha yiyeceğiz bence de. Bu gidişle.
Oğlum bak ben hepsini yersin zaten.
Hadi. Hadi.
Canım. Canım.
Ha Drogba ha.
Sen çalım atıyorsun ya.
Ne?
Niye çalım atıyorsun ne yaptın?
Abi ne yapayım orada?
Yenildik ki yani. Bundan sonrasını düşünemiyorum ben. Ne Hadi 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 hadi.
Bitti maç.
Arabası arabası.
Bitti. Hadi!
Hadi. Ya abi niye pas atıyorsun ya?
Oğlum ne edeyim ya? Vursana ya. Niye vurmuyorsun? Bir de bağırıyorsun ya. Vurman lazım. O kadar kolay ya. Bu kadar basit vuracaksın ya. Niye pas atıyorsun diyor. Oğlum oradan vursan gol mü olacak sanki? O zaman bağırma. Ah be de bir şey de. Neyse. Ben bin beş yüz en iyi ben oynadım.
Ben nasıl en kötüyüm? Bir tane golüm var, bir tane asistim var. Kaç tane de isabetli pasım var.
Sen Rabona'ya ben pas attım. Ben Rabona'ya pas attım. Ben buna ara pas attım. Vurursun diye düşünüyorum.
Ama güzel attın Rabona ha Yiğit abi. Evet arkadaşlar.
Neyse yenildik. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar neyse. Evet arkadaşlar. E, bugünkü videonun da sonuna gelmek istiyoruz. Yiğit abi ne demek istersin kapanışta?
Abone olun beyler.
Sen ne demek istersin Berk?
Like atın.
Abone olun ve like atın. Siz ikisini de yapın arkadaşlar.
Aynen.
Ve bu videomuzda da iki bin yirmi üçün son videosunu çekmiş olduk. Bay bay arkadaşlar.